Merhaba arkadaşlar. Selamün aleyküm. Bakın bugün yemekte tavuk var. Bu biraz daha kızaracak. Tamamen pişti. Geniş bir tencereye alacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü menü tavuk menüsü. Pilav. İkiye böleceğim tabii ki pilavı. Burada da diğer tavuğumuz ve iki tane ayrı salatamız arkadaşlar. Bakın. İki ayrı menü olduğu için sonra da burada acılı mı acılı mercimek köftesi var arkadaşlar. Bakın bugünkü menümüz böyle. Zeliş yemekleri yaptı. Yaparken niye çekmedi? Çünkü Zeliş bunları yaparken aynı zamanda arkadaşlar temizlik de yaptı, ütü de yaptı. Bir oraya bir oraya koştur. O yüzden şimdi böyle çekilmiş halini, yapılmış halini, pardon çok pardon arkadaşlar, sizlere göstermek istedim. Ve de bu şeyin videonun devamını arkadaşlar, bakalım devamı nereden çıkacak. Bakın pilavımız da yapıldı, hazır. Şimdi dediğim gibi pilavın yarısını bir tencereye daha böleceğim. Bu tencerem azalacak. Şu büyük tavadaki tavuğum bu tencereye şey olacak, boşaltılacak. Biraz daha kızarmaya başlayacak. Ondan sonra azıcık kızartacağım. Aslında ben çok kızarmış sevmiyorum ama bu zaten olduğu gibi kızardı. Bakın kendi yağı, hiç yağ da koymadım. Çok güzel yağlı tavuk. Yanına da böyle limonlu, ekşi, bol soğanlı bir çoban salata. Acı mercimek köftesi. Bir de tabii ki bunların yanında aslında acı biber de çok güzel oluyor ama bu sefer de acı iştah açıyor arkadaşlar. Acı yemek çok güzel. Ben çok seviyorum ama yedikçe de insanın yiyesi geliyor. O yüzden biraz acı yemekten kaçınmak için çok çok acı yememeye dikkat ediyorum. Ama bunların yanında da zaten bu salatalar mükemmel, çok güzel gidiyor. Siz de yapın arkadaşlar. Bakın şöyle bir menü. Yani çok kolay, çok basit. Akla gelmeyecek bir şey yok. Genelde işte hemen bir tavuğu alırsın. Pirinç de pilavını da yaparsın. Salatasında böyle hiç insanı zorlamayacak bir menü arkadaşlar. Siz de yapın. Yapacak, yiyecek olan herkese afiyet, bal şeker olsun. Evet arkadaşlar, bu videonun sonu bakalım nerede bitecek. Nereden başlayıp buradan ilerisi nasıl gidecek hep beraber görelim arkadaşlar. Evet, ben şimdilik bu yemeklerle sizi böyle Bir devama bir başka yere sürüklüyorum. Bakalım nereden çıkacağız. Zeliş nereden başlayıp nereden çıkacak arkadaşlar.
Ben de hep gözlüklüyüm.
Evet arkadaşlar, bakın yemeklerin başından nereye uçtum ben tabii ki.
Nereye uçtun?
Afrodit'e.
Parka.
Afrodit'e uçtum.
Parktayız.
Merhaba, parkta çay içiyoruz.
Bıraktığınız gibi aynı yerdeyiz biz.
Evet.
Merhabalar efendim. Buyurun gelin çay içelim.
Bir önceki videomda ne demişler biliyor musun? Hadi yemekleri yap koş Afrodit'le. <laughs> Afrodit'le parka demişler.
Gerçekten.
Vallahi ben de onun için Afrodit'le ye demişler yaptıklarını. Ne yaptım yiyorsun Afrodit?
Şimdi neydi kız bu? <laughs> Mercimek köftesi.
Mercimek köftesi,
Ya Afrodit siz yenir mi?
Bir de çok güzel bir şey ıslak kekimiz var.
ıslak kek.
Evet arkadaşlar bakın.
Ellerine sağlık.
Bu kek Zerrin, ellerine sağlık tatlım benim, çok güzel. Evet arkadaşlar bakın şu anda videomuzun devamını da böyle arkadaşlarla parkta. Çay saati, burada çocuklar topla oynuyor şu anda. Sesler geliyor ama Afrodit'in havası zaten parka yetiyor değil mi? Gülüyor.
Havam 1500. <laughs> Boeing diyorlardı eskiden bana.
Tencerem var, tavam var, Afrodit arkadaşım var.
Afrodit gibi havam. Tencerem var, tavam var.
Tavam var.
İzmirliyim, havam var.
Vay, ben de şöyle diyorum. Tencerem var, tavam var. Afrodit arkadaşım benim ayrı bir havam var diyorum.
<laughs> Süper. Seninki daha güzelmiş.
Değil mi?
Benimkinden istene Aynur abla.
Tabii Aynur da arkadaşım başka mesele ama aynı, hepimiz aynıyız ama bakın baksana şey boza gibi yapmışım.
Seninki de var ya hakikaten şerbet gibi güzel. Hani tadından değil. Görüntüsü süper.
Ama acı değil de.
Değil.
Çok güzel gözüküyor.
Çaylar çok demli yapmışsın Aynur Hanım.
Ben normalde hani demli olunca acı olunca içemiyorum ama bu güzel.
Çocuklar.
Güzel evet.
Ya da taze ondan.
Güzel güzel, ellerinize sağlık kızlar. Ama şu kek süper, harika.
Hadi ye biraz.
Önüne aldık iki. <laughs> Vermiyor.
Kek benim, o senin olmuş. Ya yedim bir dilim.
Önüne aldı keki yemiş.
Bir şey yedim.
Versene bizim kekimizi. Kekimiz yarım kaldı.
Şu benim yarımım dilimimden alın. Bir iki çatal daha alırım. Ben biliyorsun çok yiyemiyorum. Ben Afrodit'i besliyorum.
Derinden damlatacak dedim.
Değil mi? <laughs> Afrodit.
<laughs> Beni besliyor.
Afrodit zayıf, ben kilo alıyorum. Afrodit yesin benim yerime. Afrodit yiyince ben doyuyorum.
Kadın, marketteki kadın diyor ki çok diyor zayıfsınız. Ay dedim çok zayıf değilim. Eski halimi görseydi benim ne kadar zayıftım.
Afrodit yerse ben de doyarım zaten.
Çok da zayıf değilim yani. Değil mi Aynur abla? Hangisi benim kız, bu mu benim? Benim köşedeydi.
O benim. Şu benim pardon.
Heh.
Şu benim şu. Onlar sizinki.
Ya fark etmiyor işte. Çatal.
Heh, yiyin yiyin. Yiyin artık, yiyin doyun.
Yiyin doyun.
Yiyin yiyin. Gerçekten çay şekersiz.
Terbiyesiz.
Yiyin doyun diyorum, bir şey demiyorum.
Terbiyesiz.
Ne demişler? Yemek buldum, ye, dayak buldum kaç.
<laughs>
Afrodit al sana tepsi vereyim bebeğim.
Evet ya.
Ya ben niye bu Afrodit'i nasıl düşünemedim tepsi getirmeyi?
Mersi. Tepsi olayı şeyin, Hamiyet ablanın biliyorsun.
Hamiyet altın varaklı tepsi olmadan diyor. Part da olsa diyor kesinlikle diyor bana servis yapmayın diyor Hamiyet. Bir de başımıza Hamiyet çıktı Afrodit'ten sonra.
<laughs> Öyle mi diyor?
Ve geçen gün öyle diyor. Ben bunu ben nasıl yiyeceğim diyor. Tepsim yok diyor. Şeyde parkta tatlım balım benim. Hamiyet seni öpüyorum canım benim. Ne istedi biliyor musun aynı? Afrodit waffle istedi.
Kim istedi?
Hamiyet.
Yapsın, çok kolay.
Dedi ki kızlar dedi waffle yapsanıza dedi. Dedim ki ben malzemem yok şimdi yapacağım da.
Waffle yapmak çok kolay. Kendi de yapabilir tost makinesiyle.
Hayır ben parkta yapacaktım da. Parkta malzeme var olsaydı ben yapacaktım ona.
Ben waffle'ı çok sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
Çok eskiden iş çıkışı o Marmara'nın altında wafflecı vardı ya.
Hatta evet.
Taksim'de. Hep orada yerdik. O zaman güzeldi.
Ben de çok sevmiyorum.
Şimdi hoşuma gitmiyor benim.
Ben aslında dışarıdan çok yemek sevmiyorum.
Ben severim ha.
Yani çok böyle mecbur kalmayınca ben dışarıda gerçekten çok yemek yemem öyle.
Belli markaların yemeklerini severim. Dışarıda yemeği severim, dışarıda içmeyi severim, kahve içmeyi severim.
Ha yerim ama yani hani illa da hani dışarı yemeğe gideyim istemem.
Çay içmeyi severim. Ben seyirciyim ya.
Çay içmeyi dışarıda sevmem ama
Ben yok kahve zaten latte içerim, kahve, Türk kahveleri.
Dışarıdaki çay soğuk geliyor değil mi? Tam evdeki gibi istemiyor.
yani evet birkaç şeylerini gördüm böyle bir şey yapmadım.
Belli yerlere gideceksin. Biz hep belli yerlere gideriz. Big Chefs'e gidiyoruz.
Yani Afrodit'in gittiği yerler öyle yerler olmadığı için de Afrodit tabii.
Evet, ben hakikaten şimdi onu da şey yapamam yani.
Tabii Afrodit.
Kaliteli yerlere giderim. Gidip çay bahçelerine de çay bahçesine de giderim ama.
Vallahi yok. Hayır hayır hayır.
Hayır Afrodit sensiz çayı ne yapacağız biz? Olmaz.
Şuraya bak, ben biliyordum ama.
Gelip alacak mı?
Olsun.
Ha.
Gelsin biraz gelene kadar 5-10 dakika bir şey olmaz. Onu da çağırsın. Çekin.
Nerede saçmalıyorsun sen?
Faruk'u çağırır kandırırız biz eline kek veririz.
Sanmaz. O şimdi işte sinirlendiği zaman biraz böyle şey ister.
Bakın bakın arkadaşlar bakın şu güzelliğe bak gel.
O şimdi
Bakın. İşte bunlar sevgi istiyor ya. Şunun güzelliğine bak.
o arabayı da gidip ilaçlatmış koltuklarını.
Sevgi istiyor ya.
Şimdi orada şimdi ne problemler yaşadıysa kızmıştır o. O kızgınlığını da öyle çıkartıyor işte.
Heh. Hayır.
O kız elinde ekmek yesin ya. <laughs> Yemeğim var, Allah'tan yaptım.
Afrodit.
Yapmasaydım ne yapacaktım?
Yemekleri hallettin.
Yemeğimi hallettim. Ben bugün camları sildim, dip temizliğimi yaptım, ütüm yaptım.
Bak. Vay.
3 sepet ütüm vardı, ütümü de yaptım.
Ben de vallahi iki katın camını sildim.
Ümmü nerede Ümmü?
Yaptı.
Ümmü abla çalışıyor. Az önce aradı, konuştuk.
Ümmü.
Dıştan Ali camları sildi.
Ümmü'yü görüntülü arasanıza kızlar ya.
Dıştan Ali eşim sildi.
Bir telefon varsa Ümmü'yü görüntülü
He. <laughs>
Peki
arasanıza.
Görüntülü aradı o, bizi konuştuk.
Şimdi arayın.
Ben konuşamadım çünkü adamcağız benim saçımı kesiyor.
Şimdi ben arayamam, Faruk ararsa.
He.
Açamadım.
Eline sağlık Zeliş'ciğim. Şunu şöyle vereyim.
Afiyet, bal, şeker olsun. Kek alırsın.
Kesenize bereket.
Kek alırsın.
Yok.
Kabın yok mu?
Yok kabul.
Çok güzel olmuş ya.
Şey yiyorsan al ne onlar şey yapmaz.
Alsana kız. He, al kız.
Derim bana götürüyor.
Yok yok.
Bir dilim ben kızıma alırım.
Bir dilim daha al, üç dilim daha al.
Bir dilim ben de alırım. Nereye alacağız?
Yok, 3 dilim değil.
Peçete yok mu?
İstersen hepsini al. Bak nerede
Peçete yok.
Silikimiz.
var biliyor musun? Bardağı sarmıştı. Dur ay.
Bir kekini şeyini bardağını kurula bardağın içine koy.
Kız şuraya koy şuraya.
Afrodit bardağını kurula bardağın içine koyabilirsin.
Yok yok. Bak.
Bardak fincanda kek.
Şimdi o kızcağız şeye sarmıştı ya, bardağı sarmıştı böyle.
He.
Temiz.
He,
Bu
He iyi.
tamam.
bardağı sarmıştı getirmişti.
Geldi.
Hı.
Bu değil mi o?
Gel.
He, o.
Faruk Bey geldi.
Ben biliyorum bak.
Afrodit gider.
Şu benim şunu alıyorum.
Ya onu da al, almayın, bir dilim daha al.
Bir
Bir dilim daha.
İki dilim daha al, üç dilim al.
dilim daha alıyorum, tamam yeter. Ben yemem. Yok yok.
Yeter.
Aa, bu iki deliye.
Hadi. Tamam hadi canım, öpüyoruz seni. Afrodit'im.
Aman be.
Hadi balım.
Öf be.
Hadi.
İçmiyorum, istemiyor musunuz?
Yok yok hadi canım. Hadi görüşürüz.
Hadi seviyorum sizi, öpüyorum sizi. Yarın görüşürüz inşallah.
Afrodit'i gönderiyoruz.
Tamam canım.
Afrodit'in beyaz atlı prensi geldi.
<laughs>
Aynen.
Faruk Bey.
Beyaz atlı deli.
Ne araba ne renk?
Öptüm sizi.
Hadi öptük Afrodit'im.
Ha.
Beyaz ya kız, beyaz araç.
Hadi bye.
Hadi öpeyim sizi, görüşürüz.
Hadi öptük Afrodit.
Hadi görüşürüz.
Güle güle canım. Afrodit gider. Eşi geldi arkadaşlar.
Biz kaldık ikimiz.
Heh. Prensi geldi Afrodit'i almaya.
Aynen.
Aynur Hanım biraz da Ali Bey gidiyor öttürür şuradan araçta, araç yok galiba orada değil mi?
Ali mi? Ali yok. Ali kardeşinin yanında hastanede.
He, hastanedeymiş. Olsun biz otururuz.
Kardeşinin yanında hastanede. Biz kaldık baş başa canım.
Ümmü de yok. Ümmü gel çayı beraber olsun.
Ümmü şekerim neredesin? Ümmü'yü arayayım mı? Telefonla
Ara Ümmü'yü, görüntülü aç. Ümmü kendisi yoksa arkadaşlar Ümmü'yü biz telefondan görüntülü ararız. Gene videonun içine girer. Yoksa Ümmü bize küser.
Görüntülü mü arayayım?
Görüntülü ara. Videonun içine girsin Ümmü. Müsaitse eğer işte değil, işte hani böyle ıslak falan değilse, banyo falan şey yapmıyorsa, temizlemiyorsa bir aç bakalım nereden açacak. Müsait misin de görüntülü videonun içine girmek.
Ay bu çanta kimin? Senin mi?
Aha. Hayır kediciğim gel. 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 Gel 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 gel. Bakın arkadaşlar bakın. Burada da arkadaşlar çocuklar böyle top oynuyorlar. Mahalle parkı olduğu için bütün mahallenin çoluğu çocuğu burada arkadaşlar. Bakın. Burası böyle mahallemizin arasında bir park.
Canım, şekerim, ne haber?
Müsait miyiz? Vlog vardı.
Neredesin? Bak, aa, bak, bak, bak.
Ümmü! Videodasın Ümmü.
Ümmü bak videonun içindesin canım. Aa bak şapkasını da taktı. Sen yoksun dedim, en azından şeye girsin dedim, videoya dedim böyle görüntülü olarak. İyiyiz canım. Afrodit az önce gitti. Biz de iki kaldık dedik, üç olalım. Kolay gelsin. Nasıl, bitti mi işin? He, iyi canım, azaltmışsın. Neyse yarın sabah görüşeceğiz inşallah. Öpüyorum seni. Hadi hoşça kal canım. Allah'a emanet ol. Hadi bay bay.
Canım.
Aynur'a veriyorum, Aynur'a.
Ver kızcağızı seni de işinden alıkoyduk. Bir tanem hadi öpüyorum seni.
Ağzımda kek varmış. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın.
Tamam.
Şöyle videoyu çekerken gördüm.
Ha, tamam kolay gelsin.
Hiç de öyle çekmek istemezdim ama bazen oluyor olumsuz kazalar.
Hadi çok öpüyorum seni. Hadi bay bay. Tamam. Tamam.
Diyelim. Estağfurullah arkadaşlar.
Saçımı kestim.
Kusura bakmayın eğer buralarımda kek falan kalmışsa.
Saçımı kestim. Kalkmıyor. Evet.
Aynur saçların çok güzel olmuş.
Ya çok yamuktu o. Böyle yamuk yumuktu.
Evet arkadaşlar, Zeliş dediğim gibi yemekleri yaptı, işlerini halletti.
Düzeltti. Aha, aynen.
Şimdi burada biraz çay falan içeceğiz.
Tamam.
Sonra market alışverişi yapacağım.
Teşekkür ederim.
Burada hemen etrafımız market, her marketten var arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Bir tanem seni çok öpüyorum. Tamam hadi bay bay.
Ondan sonra da inşallah eve doğru Afrodit gibi biz de gideceğiz.
Hadi bay bay.
Böyle bir video çekelim dedik. Benden önce geldi kızlar buraya tabii. Çok bekletmedim bugün sizi, değil mi?
Aha.
Yok. Sen de işini halletmişsin.
Ben kuaföre gittim. Geldim bir dolaştım. Kimsecikler yoktu.
He, kimse yoktu. Zerrin'e haber mi vermiştin sen?
Ondan sonra
Ha, benim aklıma az önce geldi, dedim ki inşallah dedim Aynur Hanım dedim Zerrin'i dedim arar diye düşündüm gerçekten.
Zerrin'e haber verdim. Ondan sonracığıma dedim çay demle. Ben kuaföre gidiyorum. Çay almayacağım dedim. O da kız sağ olsun.
O termos onun mu?
Aha.
Ha, sağ olsun ya Zerrin.
Zerrin sağ olsun çayını demlemiş getirmiş.
İnşallah bir dahakinde beraber içeriz, daha erken geliriz. Sen dönüp geldiğinde yaparız böyle gün içinde.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Zerrin de katılır inşallah. Zerrin'im seni çok öpüyorum buradan. Ellerine sağlık güzelim. Bak kek yapmış.
Vallahi mis gibi kek yapmış.
Çok güzel, çok.
Harika olmuş. Senin de ellerine sağlık. Senin de çok güzel olmuş vallahi.
Afiyet olsun canım, afiyet olsun hepimizin. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Allah'a ısmarladık.
Görüşmek üzere. Çok kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Aynur'la bizden size selamlar.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Evet. Sen de bessin o zaman. Boş boş.